Hayatımı değiştiren olaylardan bir tanesi bu sırada meydana geldi. Hacettepe Üniversitesi'nde okurken misyonerliğimin son yılları. Ama yoğun çalışıyorum gerçekten. Çene de bugünkü gibi. Allah vermiş, hiç durmuyor. Babam beni çağırırken demagog herif burada mı diyor mesela evde. Herhangi bir konuda yenişemeyeceğim insan yok yeryüzünde. Allah öyle bir yetenek vermiş. Bunu da tabii tebliğ için kullanıyoruz. Bir arkadaş edindim. Çok tatlı bir çocuk. Süha diye bir oğlan. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Bir gün tabii ki ben muhabbeti oraya getirdiğim için çocuğun Hristiyan bir yerde büyümüş. Dindar bir Hristiyan olduğunu öğrendim. Katolik. Allah dedim. Geldi. İşte fırsat ayağınıza geldi. Süha ile birden bütün muhabbetlerimiz değişti. O da böyle ince zevkleri olan bir çocuktu. Klasik müzik sever. Onları konuşurken bir anda ben ona şey anlatırken buldum. Oğlum dedim bak sizin dininiz de güzel. Tamam dedim biz okeyliyoruz ama bizde update geldi dedim. Bak bizimki daha sonra. Güncelleme var. Sen niye dedim eski versiyonu kullanıyorsun? Gel dedim bak bizim burada sular çok güzel bilmem ne. Çocuğa devamlı gazı veriyorum. Bak diyorum son din. Sen diyorum dindar adamsın. Boşa kurşun atma. Sırattan transit geçelim falan. Her türlü güzellemeyi yapıyoruz buna. Bu da çok böyle ponçik ponçik dinliyor. Hiçbir ya öyle mi falan diyor. Hatta onu gaza getirmek için ben Hristiyan duaları ezberliyorum mesela. Ve aramızda alışveriş olsun. Ona da kulüvallahu ahad öğretmeye çalışıyorum. Ama ben daha fazla ezberledim. Hala aklımda bu arada. Var mı aramızda Hristiyan inancına ya da ritüeline sahip olan bilmiyorum ama O Maria sine labe concepta pro nobis atere quaerentibus orayı ben orada öğrendim mesela. Galiba vaftizde okunuyormuş. Sırf gaza gelsin diye ezberledik bunları. Fakat Nuh diyor peygamber demiyor. Daha doğrusu İsa diyor <laughs> peygamber demiyor. Öyle çocuk. Çok da iyi bir çocuk. Bir gün kafeteryada ben gene tebliğin dibine vurmuşum. Abi etme gitme bak. Seni çok seviyorum, yanmanı istemiyorum falan diyorum. Nasıl üçkağıtçılık yani. Bana dedi ki, böyle elimizde çay ayakta duruyoruz. Sinan dedi sen çok özel bir insan olmalısın dedi. İçimden dedim herhalde. Ama dışarıdan dedim ki estağfurullah abi niye? Dedi ki ne güzel dedi. En son dinin içine doğmuşsun ve ailenden dedi bunun bütün donanımını almışsın. Ailenden gördüğün gibi yaşamayı becerebilirsen sırattan geçip cennete vasıl olacaksın dedi. Ama ben dedi, ben de senin gibi ailemi seçmedim ama eski versiyon bir dine doğdum. Ailemden gördüğümü aynen yapsam bile sırattan aşağı uçacağım dedi. Sen çok özel bir insan olmasın, sana kıyak yapılmış dedi. Ya kavgada söylenmez ya. Ben şimdi buna ne cevap vereyim yani? Şimdi adamın söylediği bir şey doğru. Yani ben özel bir yeteneğim dolayısıyla şirk, plaket, aha Müslüman aile diye ödüllendirilmiş değilim. Özellikle seçmedim. Tamamen rastlantısal olarak bir yerde doğmuşum. 10 üzeri 40 milyarda bir şanstır. Hepimizin bu dünyada bu şekilde olması. Yapılan istatistik hesaplara göre hepimiz imkansızız yani. İğne deliği bir tevafuk eseri. Hadi bizim jargonu kullanalım.
Pıt, bir ailede doğmuşum. Sonra da el aleme diyorum ki Allah hidayet versin. Bak bizimki ne güzel, burada sular çok tatlı. Onlar yazık, hepsi yanacak. 40 bin fırka var, bir bizimki kurtulacak. Hatırlıyorsunuz değil mi bunları? O kadar düşünmeden içselleştirdiğimiz bir şey ki adam bir lafıyla ağzımın köküne elinin tersiyle vurdu adeta.